Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartın ikinci serisini açacağız. Bu, bu sefer iki bin yirmi dört Futbol Ateşi doksan altı serisi. Tamam. İlk kartımızdan başlayalım. Leonardo Bonucci. Bu kart çok iyi. Ben bile şuna şaşırdım. Adam otuz altı yaşında gibi gözüküyor. Ay şuram yırtık da. Linç yemeyeyim. Şöyle kapatayım. İlk kartımız bu. Taş. Diğer kartımız şimdi Amerika Ligi'nde ama Dortmund, Dortmund'da olan Taş. Taş olan Michael Royce. Marco Reus. Bu arada size merhaba demeyi unuttum. <laughs> Merhaba arkadaşlar diyorum. Ee, Mike Maignan. Milan'da çok iyi. Diğer kartımız Adriano. Bu arada bunlar yeni değil. Onları eskiden vardı bunlar. Diğer kartımız Gedson Fernandes. Bunu da taşa koyuyoruz. Tamam. Diğeri Leva Lewandowski. Bunu buraya koyalım. Diğer iki kartım Jack Grealish iki Manu'dan ve Man City'den. Jack Grealish, Mason Mount. Şimdi hemen taş kağıt makas oynuyoruz. Şak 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 şak. Bu arada unuttum diyeceğim ama ilk savaş başlamasın. Dur düzelti yapayım. Tamamdır, şimdi oldu. Başlıyoruz. İlk eşleşmemiz Bonucci, Mike Maignan. Ay dur, durun grupları göstermeyi unuttum. Çok özür dilerim. İlk grup kaptanları Mike Maignan. Bu arada bu anneannemin şeyi. Bu arada ben benim benim komik videolarımı görebilirsiniz. Ben ve Lewandowski. Bu takım bitti. Jack Grealish, Grealish, Grealish takım kaptanı diyoruz. Durun, şu sıralar bozuldu. Hemen onu yapayım. O, o, yuh. Bir şey fark ettim. Bak, Gedson Fernandes'in fiyatı on yedi milyon. Lewandowski'nin artık neyse. Hı? Aynı takımda rakipler. Mason Mount. Şimdi Adriano.
Diğeri de Leonardo Bonucci. İlk eşleşme. Bonucci, Mike Maignan. Maignan görmüş olduğunuz gibi kağıt. Bu da taş. Maignan eledi onu. Maignan bir sonraki tura geç. Royce Adriano. Bakın bu kağıt boş, bu ters. <laughs> Bu da taş. Adriano alır. E kağıt oldu ikisi de. Bu ben bu çözüm. Dur. Tamamdır. Gedson Fernandes, Mike Maignan. Mike Maignan alır. Soracak olsanız size bir oda turunu da yaptırırım. İşte ad dur. Şu ikisi eşleşiyor. Adriano Mason Mount mu? Evet. Bu. Ooo, Adriano elendi. Final. Final mi? Hayır. Maignan Mason Mount. Mason Mount aldı. Bay bay diyoruz. Ya ben sırayla koysaydım abi. Dur. İlk kim herhalde bak. Şu Glitch veren. Yok. Dur. Düşünelim. Düşünelim. Bu arada bunu <laughs> ben kendim buldum. Arkadaki PlayStation'ı görüyorsunuz. Bu benim PlayStation'ım dört. Oh, size bir ev turu da yaparım belki. Belki. Tamam, Jack Grealish. Ve Lewandowski. Lewandowski aldı. Mezun mu? Ee, tamam. O zaman Mason Mount gitsin. Yerine Maignan. Vardı Mason Mount. Dur, bunu kağıt yapalım. Kağıt bu. Makas demeyin, bu kağıt. Ve Lewandowski daha iyi olduğu için aldı. Sıralama birinci. O efsane diyor. E Adriano da efsane der. Oradan ben dur. Grealish. Oradan Mike Maignan. Hmm, dur. Adriano, Adriano. Diğeri Michael Yosh. Marco Reus. Bazen ben kelimeleri yanlış söylüyorum. Diğeri Bonucci.
Hayır. Gedson Fernandes, Bonucci. Böyleydi. Ve birincimiz tabii ki alkış. Sonra da daha büyük bir şey yapacağım. Daha durun, susun. Birincimiz Lewandowski. Şak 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 şak. Birinci. Mason Mount ikinci. Bu arada linç yemeyeyim. Özür dilerim. Diğeri Jack Grealish. Ben belki yanlış sıralamış olabilirim aga. Ben de böyle bir sıçrık var. Bak bu ben ya biraz kötü. Adriano eh yani. Bu Michael Yaş Almanya ay, Amerika Ligi'ne gitti. Orada ilk kupasını aldılar. İlk ilk. Tamam, Marco Reus. Şak şak şak. Ben o, o doğru gidiyor. Gedson Fernandes yedinci. Bonucci de sekizinci. Daha çılgın şey gelecek şimdi. Şimdi bir oda turu yapayım. Yok, oda turu da abarttık biraz. Size bir şey getireyim. Geliyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Bu sefer iki bin yirmi beşleri getirdim. E, diğer üçü? Oğlum. Git alim. Hayır. Kaçtı, özür. Bu kartlar çok iyi. Taş kağıt makas bu. Bir bunları kendi aralarında tıkıştıracağım. Ondan sonra büyük eşleşme olur. Şimdi burada yapsınlar. Ha, o değil, o değil.
Şimdi gelelim o eşleşmeye. Tam grupları ben ayır, ayarlarken siz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Türkiye'de oynayan ve Türkler. Yok. Hakan Aşık, Sofya ve Mert. Aynı olsa ben ayarlarım. He doğru ya, bir kişi eklenecek. Bu eklensin. Evet, Torreira gel. Tamamdır. Başlıyor. İlk grup Mert Günok, Sofyan Amrabat, Kerem Aktürkoğlu, Gabriel Paulista. Diğer grup Maradona, Torreira, James Maddison, Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Dur bu arada şunu şunu değiştireyim. Bunu değiştiremedim. İkinci grup bu arada yanlış söyledim, değiştirdim çünkü Mert Günok, Amrabat, Torreira, Gabriel Paulista. Diğer grup Mert Günok, Maddison, Torreira, Paulista. Diğer grup Maradona, James Maddison, Kerem, Hakan. Başlasın. Sofyan'la Maradona, Mara bakalım bu kağıt, bu da taş. Ay bu kağıt, bu taş. Amrabat'a elveda diyoruz. Ve Amrabat'a en sona koyuyoruz. James Maddison Mert'e karşı Mert alır. Bu arada bunları koyayım. En sonu yer. Bu arada taşlar. Dur. Taşları buraya.
Bitti mi?
Hayır dur.
Bitti mi? Hayır dur. Hadi yemek koyacağım.
Ya tamam.
Hadi çabuk.
Ya tamam. Mert Maradona. Bakalım. Bu. Mert.
Dur. O zaman Torreira yok. Les Ferdinand ekleniyor. Söyleniyor. Taş mı? Anelka. Anelka geldi bu arada. Bu hepsi değil. Rest git. Uygun eşleşme yaptım. Torreira burada kalacak. Hakan Anelka. Anelka. Ya hayır ya. Burada uygun eşleşme. Anelka, Mert Günok ve Anelka. Son otuz iki tura. Bonucci, James Maddison. Maalesef James Maddison. Eleniyor ama Bonucci. Nerede şişme? Maradona, Gedson Fernandes. Ve Maradona aldı. Gedson da elendi. Diğer eşleşme. Berkan. Dur bak şu eşleşme.
Tekrar seni bekliyorum.
Tamam. Bu arada bu anneannem. Artık anneannemi tanıdınız yani. Anneannem bir yanım. Yayınımda beni bozuyor. Öldürüyor.
Yani on dakika zamanım var.
Tamam. Özür dilerim ya. Hep anneannemin suçu. Tamam. Marco Reus, Adriano. Değiştirdim finalistleri. Ya Adriano aldı. Mason Paulista. Maalesef Mason Mount. Mason Mount, Adriano. Mason Mount aldı. Me Amrabat, Menya Menya. Menya Mason Mount, Mason Mount.
James Maddison. Kerem'le oynadı bu arada şey. Maddison. Mizmot James Maddison yabancı eşleşmesi. James Ay Mizmot. Mert Grealish Mert. Dur be, şöyle yaparız. Derler değilse bir şey olmaz. Mizmot Maradona Mizmot. Anelka Falcon. Anelka. Eşleşmeye gel. Gel gel. Smooth. Miss Anelka. Tamam. Tamam. Anelka. On finalistler. Mert Günok. Anelka. Kim yenecek? Bakalım. Hadi bakalım, getiriyoruz ekranlara. Anelka mı Mert mi? Anelka. Anelka, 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 Anelka. Ben Dakşı oynayacağım. Dakşı oynuyorum.
Bitti mi sen?
Dur, bitti. Özür dilerim.